Bu sezon TFF 3. Lig 2. grupta ligde kalma mücadelesi veren ve ligde oynadığı son iki haftada 2 galibiyet alarak ligde kalma umutlarını yükselten Darıca Gençler Birliği deplasmanda oynadığı maçta Kuşadası Spor'a 2-0 yenilerek haftayı puansız kapattı. Kuşadası Özer Türk Stadı'nda oynanan maçı Sinan Dereci, Ferhat Dalgıç ve Aykut Yılmaz hakem üçlüsü yönetti. Kuşadası Spor maça Necati Yılmaz, Doğan Çamlı, Galip Güzel, Ali Öztürk, İsmail Gökdoğan, Murat Çaydemir, Özcan Sertöz, Serkan Yola, Mehmet Bağlı, Atakan Aybastı ve Ömer Alp Kulga 11 ile başladı. Darıca Gençler Birliği ise maça Mustafa Gürbüz, Metin Güleri, Fahrettin Bıyıklı, Tolga Tekin, Erdem Dikbasan, İbrahim Çağrı Oğuz, Sabri Gümüşoğlu, Ender Alkan, Burak Tarlabölen, Ahmet Özer ve Fatih Şerifoğlu 11 ile başladı. Maça baskılı başlayan ev sahibi Kuşadası Spor maçın 29. dakikasında Murat Çaydemir'in golüyle 1-0 öne geçti. İlk yarının kalan dakikalarında Darıca Gençler Birliği'nin baskısı beraberlik golü getirmedi ve maçın ilk yarısı Kuşadası Spor'un 1-0 üstünlüğüyle sona erdi. Maçın ikinci yarısına atak bir futbola başlayan Darıca Gençler Birliği Ahmet Özer ve Fatih Şerifoğlu ile yakaladığı pozisyonlarda beraberlik golü bulamadı. Herkes maçın Kuşadası Spor'un 1-0 üstünlüğüyle bitmesini beklerken 90+5. dakikada ani gelişen Kuşadası Spor atağında Mustafa Demirer topu Darıca Gençler Birliği ağlarına göndererek maçın skorunu 2-0 olarak belirledi. Maçtan 2-0 mağlup ayrılan Darıca Gençler Birliği haftayı puansız kapatarak ligde kalma yolunda büyük yara aldı.